Efendim, Stock Clearance adı altında Edmonton'da bulunan Konfor Mobilya'da büyük indirimler başladı. Edmonton Green tren istasyonu karşısında bulunan mağazaya uğradığınızda birbirinden farklı birçok mobilyaya ulaşabilir ve uygun fiyatlara alabilirsiniz. Efendim, Edmonton Green tren istasyonu karşısında bulunan Konfor Mobilya'ya geldik. Birbirinden farklı yeni ürünleri ve kampanyaları konuşacağız. Özellikle şu an bu mağazada bulunan tüm ürünlerde Stock Clearance dediğimiz özel bir indirim var. Ama bununla birlikte aslında yeni ürünler de mağazaya geliyor, değil mi? Şimdi uzun süredir de buraya gelmedik. Nasıl gidiyor Orhan Bey? Önce onu soralım. Merhabalar.
Teşekkürler, hoş geldiniz. Evet, dediğiniz gibi yeni ürünler gelmeye devam ediyor. Yalnız şu an Ramazan'a özel bir kampanya uyguladık. Şimdi mağazamıza müşterimiz geldiği takdirde, hani burada sergilediğimiz ürünleri hoşuna giderse display'den o ürünü ertesi gün müşteriye direkt teslimat yapabiliyoruz. Tabii ki farklı ürünler de geliyor. Yolda da konteynerlarımız var. Farklı renklerde, farklı çeşitler, tarz. Şu an böyle bir kampanya oluşturduk. yüzde otuz, yüzde kırk ürüne bağlı. Çünkü çalışma sistemimiz biraz farklı diğer mobilyacılara göre. Biz ekonomi orta üst segment çalışıyoruz. İhtiyaç bütçeye göre ürünler var. Tabii ki müşterilerimiz mağazaya gelirse detaylı bir şekilde arkadaşlar iPad'lerden gösterebilir.
Hem fiyatları hem de ürünleri, değil mi?
Tabii tabii fiyatlarda ciddi bir indirim yaptık bu aya özel ve ürünler de çok farklı. Farklı modeller getirtiyoruz çünkü amacımız her müşteride aynı ürün olmasın. Çünkü burada biliyorsunuz akrabalık, dostluklar çok olduğu için yani müşteriler bu da hoşuna gidiyor.
Hmm, yani diyorsunuz ki akrabasına gördüğü ürünü değil, kendine özel ürünler alması için farklı ürünler getiriyoruz.
Evet evet bu sefer daha güzel oluyor. Yani çünkü bayanlar özellikle kendi ürünün farklı olmasını seviyorlar.
Evet.
Ondan dolayı biz de dikkatli çalışıyoruz. Çünkü Londra evleri küçük. Her ürün maalesef Türkiye'deki yapılan mobilyalar Londra'daki evlere uymuyor. Onun için doğru ürünü getirip doğru müşterilerle buluşturmak istiyoruz.
Evet. Şimdi mağazadaki tüm ürünlerde mi stock clearance indirim mevcut? Onu soralım önce.
Evet, özellikle yoğunlukla bu yemek masaları var. sekiz kişilik, on kişilik, altı kişilik ve aynı zamanda dört kişilik açılıp kapanan yemek masalarına ciddi bir şekilde indirim sağladık ve ertesi gün teslimatını yapabiliyoruz. Aynı şekilde sandalyeler için de geçerli. Farklı modeller, farklı sandalyeler koyduk. Mesela örnek farklı tarz istiyorsa müşteri burada farklı çeşitler var. Ona göre sipariş de verebiliyoruz. Eğer yemek masası burada ise ve istediği sandalye Elimizde yoksa biz geçici sandalye de gönderiyoruz. Yani mağdur bırakmıyoruz müşteriyi.
Yani elinde bunu tamamlayan ürünler yoksa siz geçici ürün göndererek yeni gelen ürünü beklemesi için onlara fırsat da sağlıyorsunuz. Şimdi mesela bu masadan konuşursak Ayasofya Dining Table bin iki yüz elli pound'tan altı yüz doksan dokuz pound'a düşmüş. Neredeyse yüzde elli bir indirim mevcut.
Evet, aynen bin iki yüz elli pound'dan altı yüz doksan dokuza bu masayı indirdik. Bu aynı zamanda yüz doksan santim.
Evet.
Çok uzun bir masa. Buna rahatlıkça sekiz kişi oturup sıkışmadan yemeğini yiyebilir.
Değil mi?
Evet.
Şöyle biraz daha ilerlediğimizde bu masa da bin iki yüz pound'tan bin yüz doksan dokuzdan dokuz yüz doksan dokuza düşmüş. Bu da açılınca büyük bir masa oluyor herhalde ama yine kaliteli bir ürün.
Evet, aç-, açılan kapanan bir masa. Biz özellikle masalarda M D F kullanıyoruz. Bunlar şu an elimizde otuz adet hem gold hem silver olarak elimizde bulunuyor mevcut. Çok da güzel bir masa. Müşteri geldiği takdirde hem fiyatlardan yararlanabilir, bir de kalitesini fiziksel olarak gelip dokunmuş olur.
Bu aynı zamanda bahsettiğiniz o diğer seçeneklerde de yine indirim geçerli mi?
Tabii indirim geçerli. Dediğim gibi hani istedikleri sandalye, ekonomi orta üst segment, hani fark kendileri burada biz gösteriyoruz. Yani her sandalyeyi hepsi iyi diye müşteriye satmıyoruz. Yani bütçesine göre tabii yine iyi oluyor.
Sandalyelerde mi display'den ve indirimli yoksa?
Display'den indirimli bir de stokta da bulunduruyoruz. Maalesef mağazamız sadece üç yüz seksen metrekare olduğu için her şeyi burada sergileyemiyoruz. Elimizde de yoksa dediğim gibi geçici olarak verebiliyoruz. Çünkü çoğu müşterimiz koltuklarla aynı renk olmasını istiyor sandalyelerin. Ama elimizde mevcut stok sandalyeler de bulunuyor.
Aslında burada da bir yatak odası takımı görüyorum ama geçelim istiyorsanız o tarafa doğru.
Evet.
Şöyle buradaki yatak odası takımlarını siz çok fazla tutmuyorsunuz. Çünkü burada herhalde yoldan geçen kişiler ilk bu bölümü gördüğü için
Evet. Bu yatak odasının en büyük özelliği bu Lego olarak geçiyor. Örnek mesela Londra'daki evler küçük olduğu için bu ikili, bu üçlü. Hani yerin varsa bunu sekizli, onlu kapaklı da yapabiliyoruz.
istediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz.
İstediğimiz kadar büyütebiliyoruz. Aynı zamanda da küçültebiliyoruz. Yani bu Londra'daki evler için çok ideal bir ürün. Farklı renkler de yaptırabiliyoruz. Ölçülerde de yüz altmış yüz seksen yatak yine odanın büyüklüğüne göre.
İndirim var mı?
İndirimler her üründe var. Her üründe bunlar yok.
Bu da yine display'den mi gidecek?
Bunu display'den şu an <laughs> vermiyoruz. Bu koşan bir ürün ama çok satılıyor. Çok da beğeniliyor. Ama bunlarda da Ramazan işte bu aya özel bir yüzde otuz yüzde kırk ek indirim yapabiliriz müşterilerimize.
Rengini dedim, siz rengini geçin ama dediniz. Gerçekten de güzel bir rengi var. Bu nasıl kırık beyaz mı oluyor? Biraz pembemsi de bir tarafı var sanki.
Ya şimdi kimi beige diyor, kırık beyaz diyor, krem diyor. Şimdi biz de ortada kalıyoruz biliyor musun?
Değil mi? <laughs> O yüzden söylemedim pek.
Tabii tabii. O yüzden diyorum yani. <laughs> Çok.
Ama güzel bir renk. Yani böyle pastel bir rengi var.
Evet, çok hoş ve çok çok tercih ediliyor.
Şimdi yüzde otuz, yüzde kırk dediniz ama tam fiyat vermediniz. Ne oluyor yani buraya gelen kişiler bu yatak odası takımını kaça alabilecekler?
Orijinal fiyatı altı bin pound bu yatak odası ama şu an
Yatak, komodinler, dolap, makyaj aynası, döşek de var.
döşek de içinde var. Yatak tabii. altı bin pound ama şu an dört bin beş yüz pound'a full seti veriyoruz.
Bu da içinde mi?
Pufu da ekleriz ya. Sen hep sen eklemeyi seviyorsun. Bunu da ekleriz.
dört bin beş yüz.
<laughs> dört bin beş yüz pound'a bütün seti döşeğiyle beraber vermeye hazırız.
Efendim şöyle birazcık mağazayı gezmeye devam edelim. Şimdi bu tarafa geldiğimizde farklı yatak çeşitlerini görüyoruz. Burada da bir tane ranza var. Bu ranza da aslında Londra'da oldukça tercih edilen bir ürünü oluyor sanırım, değil mi?
Evet, ranza genellikle doksana doksan oluyor. Biz üst tarafı doksan, altı yüz yirmilik yaptık. Yani smooth double olarak geçiyor ve ayrıyeten en altta da ekstra
Yavru yatak.
yavru yatak ya da storage olarak kullanabilirsin.
Ha, güzelmiş o.
Buradaki evler için çok ideal bir ürün.
Şu an ne kadar bu görüyorum hemen. iki bin dört yüz kırk üç mü?
iki bin dört yüz kırk üç yalnız komple, yani döşekleriyle beraber.
Komple.
Dediğim gibi yine M D F kullanıyoruz. Çok güzel, çok tarz bir ürün.